Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 21 Kasım 2024. Irak'ta nüfus sayımı vardı. Dün başladı, bugün sona erdi. Bu sayım önemli. Hem Irak'ın geneli için, hem Irak'ın geleceği için, hem Kerkük için ve hem de Irak Federal Kürdistan bölgesi için. Peki neden? Birçok zenginlik kaynağı var bu bölgelerin. Başta Kerkük'ün petrolü var, zenginlik kaynakları var ve buna rağmen insanlar aç. Bu kadar zenginlik kaynağı olan bir bölgede yoksulluk niye bu kadar var? Bu kaynaklar kime gidiyor? Nasıl gidiyor? İşte yapılacak ve yapılan bu sayım bu duruma nasıl bir etki edecek? Yayınımızın konusu budur. Şimdi arkadaşlar, özetle önce genel bir fotoğrafa bakalım. Sonra özel olarak da Kerkük'e bakacağız. Şimdi Irak'ta 27 yıl aradan sonra sayım yapılıyor. En son 27 yıl önce yapılmıştı. Federal Kürdistan bölgesinde ise 37 yıl önce bu sayım yapılmıştı. Şu anda Irak'ın bilinen nüfusu, daha doğrusu tahmin edilen nüfusu 46 milyon, hatta 46 milyonun biraz üzerinden olabilir. Tabi bu sayımın amacı bu rakamları, bu sayıları tescil etmek. Gerçekten Irak'ta kaç milyon insan yaşıyor ve hangi kentte ne kadar insan yaşıyor, nüfus nedir? Irak'ın bir fotoğrafı çekilecek. Federal Kürdistan bölgesinde ise 7 milyon civarında bir nüfusun olduğu söyleniyor. Bu tahmindir. Tahmindir. Niye? Çünkü 37 yıl önce sayım yapılmış. Fakat son yıllarda özellikle, yani diyelim ki 7 milyon olsa bile son yıllarda 750 bin, 1 milyona yakın insanın buradan göç ettiği söyleniyor. Hatta Bafel Talabani seçim kampanyasında dedi ki 750 bin genç gitti, başka ülkelere gitti. Biz bu sistemi değiştireceğiz. Yani Avrupa ülkelerine, Türkiye'ye, başka ülkelere gitmişler ki dediğim gibi bunların çoğu genç. İşte bu sayımda bunu öğrenebiliriz. Gerçekten Irak Federal Kürdistan bölgesinde nüfus ne kadar? Nüfus 7 milyon mu, 6 milyon mu, 6 milyonun altına düşüyor mu? Bu önemli. Birazdan niye önemli olduğunu söylüyorum. Tabii şimdi Kerkük biliyorsunuz 140. madde kapsamına giren tartışmalı bölgeler içerisindeki en önemli bölge. Hatta bu bölgede, yani Irak'ın Federal Kürdistan bölgesinde ve Irak'ın tamamında bile en önemli kentlerin başında geliyor. Önce Kürdistan bölgesinin için önemine bakalım. Yani bu sayım Federal Kürdistan bölgesi için niye önemli? Çünkü nüfus sayımına göre bütçe paylaşımı yapılacak. Yani gerçi yapılmıyor da ama bundan sonra öyle olacak.
Hangi kentte, hangi bölgede? Çünkü Irak federal bir ülke biliyorsunuz. Merkezi bütçe paylaşımı artık nüfus oranına göre dağıtılacak. Ayrıca bu bir sebep, bütçe. İkinci sebep, Irak Anayasası'na göre her 100 bin kişiden bir vekil seçiliyor. Yani parlamento öyle şekilleniyor. Her bir 100 bin kişiye bir milletvekili. Yani mesela Kürdistan parlamentosunda şu anda 100 vekil var ve eğer nüfus 6 milyon ve 6 milyonun altına düşerse bu oran 65 civarına falan inecek. Aynısı Irak'ın geneli içinde. Irak'ta parlamento şekillendirilirken eski nüfusa göre şekillendirilmiş. Eskiden işte 27 yıl önce yapılan sayımda 35 milyon civarında nüfus vardı. Şimdi deniliyor ki 46 milyon ve o zaman 350 milletvekili olarak parlamento şekillendirildi. Şimdi eğer 45 milyon ve üzeri ise parlamento 450 milletvekiliden oluşacak. Yani 100 gelecek seçimde ki 2025'te parlamento o zaman Irak parlamentosu 350'den 450'ye yükseltilecek sandalye sayısı. Bu önemli çünkü örneğin Süleymaniye'den veya Kerkük'te nüfus artmışsa buradan Bağdat'ta Irak Federal Parlamentosu'na gönderilecek parlamenter sayısı da artacak. Tabi aynı durum Basra için de geçerli, Necef, Bağdat için de geçerli. Sayının böyle bir önemi var. Bir, yani bütçe dağılımı; iki, parlamento buna göre şekillendirilecek ve eğer Kürdistan bölgesinin nüfusu azaldıysa, yani işte 6 milyonun altındaysa ve 6 milyon civarındaysa parlamento sayısı aritmetiği tekrardan şekillendirilecek. Şimdi bu sayımı bu genel önemi için geçerli. Bu sayımın, yani bu nüfus sayımının özel olarak Kerkük için neden önemli olduğunu ve Kerkük'ün kaderini şekillendireceğine bakalım. Kerkük az evvel dediğim gibi tartışmalı bölgeler kapsamında. Bu tartışmalı bölgeler işte referandum olacaktı, olmadı. İşte o diyor sen demografik değiştirdin, o diyor bilmem ne falan. Yani olmadı, bir türlü olmadı. 2005'ten beri bu tartışılıyor. Celal Talabani, İmam Celal rahmetli 1992'de Kerkük'te yaptığı bir konuşmada diyor ki, tabi Irak Kürdistan'daki durumdan bahsediyor. Kerkük Kürt meselesinin düğümüdür, kilididir diyor. Ve halen de Kerkük bu misyonunu koruyor. Kerkük'te şu anda nüfusun 1 milyon civarında olduğu, belki biraz üzerinde olduğu tahmin ediliyor. 1 milyon 500 bin veya 600 bin kişi olduğu da söyleyenler var. Yani bu tabii ki sayımda tescil edilecek. Sayımda bunu görürüz. Tabii sadece Kerkük şehir merkezi değil, yani ilçeleri vesaire, bütün Kerkük vilayeti.
2010'lu yıllarda, yani özellikle 2011-12'de daha sonra da DAEŞ'in bölgeye saldırmasıyla birlikte burası tartışmalı bölge olmasına rağmen fiili olarak Federal Kürdistan Bölgesi'nin kontrolüne geçti. Fakat KDP ne yaptı? 2017'de Ekim'de dedi ki biz referandum yapacağız ve bu referandumu da Kürdistan'ın bağımsızlığı ilan edeceğiz. Ve bu referandumu yaptılar. Ondan sonra 17 Ekim'de Kerkük'ten kaçtılar ve Kerkük bir günde Haşdi Şabi'nin Bağdat'a bağlı güçlerin kontrolüne geçti. Bu Irak Federal Kürdistan Bölgesi'nin topraklarının hemen hemen yarısı, yani Kerkük, Diyala, Musul ve bütün bu bölgeler toprağın yarısını verdiler. Bu bir provokasyondu. Bu başka yayınlarda konuştuğumuz için tekrardan buna girmeyeceğiz. Ve bu tarihten sonra yani tabii ki ne oldu? Demografik yapı değişti. İnsanlar göçertildi ve Kerkük tartışmalı bir bölge olmaya devam etti. Vali seçilemedi. Bir Arap Sünni vali oraya atadılar. Son olarak Aralık 2023'te 22 Aralık'ta seçim oldu. YNK kazandı ve KDP Sünnilerle ve Türkmenlerle ittifak yaptı. YNK daha sonra işte 2 ay önce YNK'li Rebuar Kerim vali olarak mecliste seçildi. KDP ve Türkmen cephesi ve bir grup Sünni şu anda boykot ediyorlar. Vilayetin valiliğinin çalışmalarına katılmıyorlar. Bu bizi temsil etmiyor diyorlar. 2017'den itibaren buradan tabii kaç Kürt Süleymaniye'ye, Hevler'e, Bağdat'a gitti onu bilmiyoruz. Yani demografik yapı önemli oranda değişti. Ona rağmen YNK Aralık 22 Aralık 2023'te birinci parti oldu. Şimdi bu sayımlarda insanlara şey sorusu sorulmayacaksın. Sen hangi etnik kimliğe sahipsin, hangi etnisitedensin, hangi dindensin onu sormayacaklar. Genel anlamda öyle bir kural yok. Ama Kerkük'te dijital, çünkü Irak'ta dijital kartlar var, bir dipnot düşürülecek. Yani şeye bakıldığında aslında sayımın sonucunda Kerkük vilayetinin tamamında kaç Kürt, kaç Türkmen, kaç Arap olduğu belli olacak. Tabii kendini öyle yazdıranlar esas alınacak. Dijital ortamda bu görünecek ve bu durum Kerkük hakkında gelecekte yapılacak tasarruflarda, tartışmalarda referans olarak kayda geçecek. Bu açıdan önemlidir. Şimdi bu durumdan kaynaklı olarak, yani bu seçim sayımın sadece sayım olmadığına biyanen YNK ve Kerkük Valisi Rebar daha çağrı yaptılar. Dediler ki şeye gelin, Kerkük'e gelin. Yani Kerkük'ten 2017'den itibaren giden herkes geri gelsin. Geri dönenler hepsi tabii ki oralı olmak zorunda. Bu durum ve Ankara'da ve kısmen de Bağdat'ta rahatsızlığa sebep oldu. Muhtemelen önümüzdeki günlerde bu tartışma alevlenecek, başka şeyler söylenecek. Şimdi Tabi Irak'ta şöyle bir şey var. 1957'de yapılan bir sayım var ve bu referans alınıyor. İşte niye 1957 sayımı? Çünkü ondan sonra Baas rejimi gelmiş, işte demografik yapı değiştirilmiş falan. Aslında haklı bir sebep. Yani esas referans alınan 1957 şeysidir, sayımıdır. Yani kim nerede ne kadar halktan insan yaşıyor, onu esas alıyorlarsa işte Baas dönemindekinin manipülatif olduğunu söylüyorlar. Bu ayrı bir tartışma konusu ama neticede bu sayımla birlikte Kerküklü olan herkes, bu ister Türkmen olsun, ister Kürt olsun, ister Arap olsun, kim olursa olsun gidip orada kendisini yani şeye katılırsa, kayıt altına aldırırsa nüfus kaydına geçmiş olacak ve dolayısıyla nüfusun resmiyeti öyle şekillenecek. Şimdi arkadaşlar, Kerkük önemli bir yer. Irak içinde, Kürtler içinde bir Kürdistan şehri. Fakat sadece bir Kürt şehri değil. Kürtler de var, Araplar da var, Türkmenler de var, Müslümanlar da var, Hristiyanlar da var, Sünniler de var, Şialar da var. Yani kim ne kadar çok belli değil. Yoğunlukta Kürtler var. Yani seçim sonucu bunu bize gösteriyor. Bir Kürdistan şehri ve Kerkük Orta Doğu'da, sadece Kürdistan'da değil, Orta Doğu'da gerçekten model olabilecek bir şehir. Neye model olabilecek? Halkların bir arada eşitçe, kardeşçe yaşayabilecekleri bir model olabilir. Buna müsait bu zemin var. Yani Kürtlerin geliştirdiği, Orta Doğu'da geliştirdiği demokratik konfederal, demokratik ulus paradigmasına tam birebir uyan bir şehir. Bütün halklar var orada, bütün inançlardan insanlar var orada ve burada insanlar eşitçe, kardeşçe işte beraber yaşayabilirler. Barış içerisinde yaşayabilirler ve herkes yönetimde yer alabilir. Herkes bütün haklarına, eşit haklara sahip olabilir. Tabii ki nüfusun çoğunluğuna göre de işte seçimler olacak. Seçimler bu parlamento mudur, artık vilayet midir? Onu şekillendirecek. Şimdi böyle bir kent aynı zamanda çok zengin bir kent ve şu anda dünyanın en fakir kentlerinden biri. Irak'ın demiyorum, bakın Orta Doğu'da demiyorum. Dünyanın en farklı kentlerinden biri. Yani yoksulluk diz boyu. Böyle bir kente nasıl bu kadar derin bir yoksulluk yaşanıyor? Zengin bir bölge, insanlar adeta açlığa mahkum edilmiş. İşte mesela bakalım Kerkük'te ne tür zenginlik kaynakları var? Petrol var, doğalgaz var, tarım var, fosfat mineraller var. Yani ama en önemlisi petrol. Mesela Kerkük dünyanın en büyük petrol rezervlerinden birisidir. Kerkük petrol sahası Irak'ın en önemli rezervlerinden birisidir ve ülkenin petrol üretiminin büyük bir kısmını sağlar. Petrol kalitesi yüksektir hakeza. Yani sadece petrol var, kalitesi de yüksek ve bu petrol Bu petrol sahası nereye gidiyor? Ceyhan. Yani bir örnek. Şimdi şöyle bakalım. Mesela sadece petrol bazında baktığımızda, petrol yani diğerlerini saymıyorum, doğalgazı falan ki doğalgaz çok değerli. Şu anda Kerkük nüfusunun 2-3 katı bile sadece petrol gelirlerinden geçimini sağlayabilecekken insanlar aç. Yani Kerkük petrolü, sadece petrol, bak altını çiziyorum, doğalgazdan diğer şeylerden, tarımdan falan bahsetmiyorum. Sadece Kerkük petrolü bütün Kerkük'ü ve bütün Süleymaniye'deki insanları, milyonlarca insanı besleyebilir. Kerkük'te 9 milyar varil petrol üretimi var, rezervi var. Irak'ın toplam rezervlerinin %6'sı. %6'sı. Kerkük'te günlük 320 bin varil petrol üretiliyor. Ve bu üretim acaba nereye gidiyor? Üretilen bu önemli bir kısım petrol Ceyhan Limanı'na ihraç ediliyor Türkiye'ye. Kerkük'te 3,5 trilyon metre doğal gaz rezervi var. Irak'ın doğal gaz geleceği aslında Kerkük'te şekilleniyor. Tamam mı? Kerkük'ün en büyük Irak'ın en büyük petrol sahası Kerkük. Kerkük sahası, yani Kerkük sahası, petrol sahası 100 yıllık enerji potansiyeline sahiptir. Bilim insanları böyle söylüyor. 100 yıllık enerji potansiyeli barındırıyor burada. Kerkük'ün enerji ihracatı 100 bin varil. Ve bu 100 bin varil Türkiye'ye gidiyor. Petrol, Kerkük, Ceyhan boru hattı üzerinden ihraç ediliyor. Yani sadece bu tablo bile bize durumu gösteriyor. Ve şimdi mesela Orta Doğu'da başka ülkeler de var. Kerkük'te mesela Kerkük'le Suudi Arabistan'ı karşılaştırdığımızda Kerkük mesela 9000 varil, yani kişi başı 9000 varil, Süleymaniye Suudi Arabistan'a kişi başı 7629 varil düşüyor. Suudi Arabistan'da insanlar zengin, Kerkük'te insanlar fakir. Yani Suudi Arabistan, Kerkük'te kişi başı 9000 varil rezerv ve günlük 0,2 nokta varil üretim düşüyor. Suudi Arabistan'da kişi başı işte onun altında. Fakat bakıyoruz Suudi Arabistan'da insanlar zengin ama Kerkük'te insanlar fakir. Peki bundan kim faydalanıyor? Irak ve Türkiye. İşte bu sebeplerden dolayı Kerkük önümüzdeki günlerde çok tartışma halinde olacak, gündemde olacak ve çevre ülkeler başta Türkiye olmak üzere İran, Türkiye buna dahil olacaklar. Zaten dahiller çünkü bu zenginlik kaynaklarının çoğunu Türkiye yiyor. Bir kısmını da İran yiyor. Yemeyen tek Kerkük ve Kerküklü insanlar. Şimdilik bu kadar. İyi akşamlar.